Birkaç yıl öncesine kadar neredeyse tüm ömrünü sol çizgide sürdüren şimdilerin AK Parti İzmir Milletvekili adayı Ozan Ceyhun'u hiç bilinmeyen yönlerini ekrana getiriyoruz şimdi. Solcu yazar bir babanın çocuğu olarak yetişen Ceyhun'un hikayesi değme senaryolara taş çıkartacak türden. Deniz Örgün'ün sunduğu Güne Bakış programında gönlünü açan Ceyhun'un çocukluğuna dair ibretlik öyküsü var sırada.
20 yaşına kadar Türkiye'de yaşamış bir insanım. Ve ilkokul, özel bir ilkokulda Şişli'de, peşinden Avusturya Lisesi'nde, ardından Hacettepe Üniversitesi Alman Dili Edebiyatı'nı kazanarak ama 1980 yılında 19 yaşındayken Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldım. 12 Eylül askeri darbesi nedeniyle. Babam yazar Demirtaş Ceyhun genelde 12 Mart'ta Fakir Baykurt ona bir mektup yazdığı için hapse atılmıştı. Annemle beraber babamı epey bir aramak zorunda kalmıştık. O zaman 10 yaşındaydım. Kendim 19 yaşındayken bir 12 Eylül sabahı evimizin zili çaldı. Ben kapıyı açtım. Bana dediler ki Demirtaş Ceyhun musunuz? Ben itiraf ediyorum büyük bir sevinçle hayır dedim. O içeride valizini hazırladı, sizi bekliyor. Çünkü babam her junta, askeri junta ilan edildiğinde annem valizini hazırlardı. Valizi hazır beklerdi. Nasıl gelip beni şimdi alıp götürecekler gene.
Yazar Demirtaş Ceyhun'un oğlu Avrupa Parlamentosu eski milletvekili Ozan Ceyhun hiç unutamadığı çocukluk anılarını paylaştı.
10 yaşındaydım. İstanbul'da Balyoz Harekatı yapılıyordu 12 Mart döneminde. Bir gece yarısı evimize askerler girmiş. Ben tabii odamda uyuyorum. Odamın kapısının açıldığını hatırlıyorum. Müşfik, yaşlı bir subay, astsubay derler artık günümüzde ayrımı o zaman bilmiyordum tabii. Yaşlı bir astsubay beni gördü, çocukmuş dedi, evladım dedi sen uyumaya devam et, kapıyı kapadı. O an annem hışımla içeri girdi. Kolumu acıtarak, hiç unutmam onu, çekti beni yataktan dışarı. Bak oğlum tanı bunları dedi. O sırada askerler ellerinde Thompson'larıyla bizim holümüzü basmışlar. Babamın çalışma masasında her şeyi kurcalıyorlar, kitaplara, şunlara bunlara bakıyorlar. Annem de babam gene valizini hazırlamakla meşgul. Bana dedi ki tanı bunları ve o astsubayı azarladı. Ne demek dedi oğlum uyuyacak. Siz onun babasını alıp götürürken oğlum uyumasın, sizleri tanısın görsün bu yaptığınız zulmü dedi. Ve babamı Fakir Baykurt'un ona yazdığı mektuptan dolayı o akşam götürdüler. Biz gece yarısı annemle camdan bakarken babam bir eski Williams cipin içindeki, sonra Amerikan filmlerinden Latin Amerika cuntaları üzeri filmlerde aynı sahneyi ben çok gördüm. Babama yaşatılan ve benim de çocuk olarak yaşadığım sahneyi karanlıkta iki silahlı askerin ortası üstü açık bir cipte babamı götürdüler. O dönemde toplum polisi vardı, günümüzde olmayan toplum polisi barakalarına götürdüklerini hatırlıyorum. Çünkü sonra çok aradık babamı, biz her akşam babamı aramaya çıkardık, acaba nerede babam benim diye. Ve annem o akşam bana dedi ki Ozan dedi bak dedi şimdi bütün bu evlerden herkes perdelerin arkasında ama kimse çıkıp bakmıyor. Ve sen dedi yarın sabah okula gideceksin. Baban öyle içeri alındığı falan kaytarmak yok. Başın dik olacak.
Dik başınla okula yürüyeceksin, derslerine gireceksin, ben işime gideceğim, sen okuldan çıkacaksın, ben işimden çıkacağım, beraber babanı aramaya gideceğiz. Ve ben öyle yaşadım 12 Mart dönemlerini çocuk olarak.
CEYHUN'un hafızasında derin izler bırakan asıl olay 34 kişinin hayatını kaybettiği 1977 yılındaki kanlı 1 Mayıs.
1977 1 Mayıs'ında 1 Mayıs alanındaydım, hiç unutmam. Babam DİSK'in protokolündeydi. Ben de genç 17 yaşlarında bir çocuk olarak herkes gibi meydandaydım. Olaylar patladıktan sonra hiç unutmam. Babam en azından 8-9 ölen insanın yüzünü kontrol ederek beni bulmuştu. Acaba ölülerin arasında mı oğlum diye.
Allah korusun, hakikaten bir baba için, anne için en zor.
Ve beni aldı. O kanlı 1 Mayıs'ta, 1977 1 Mayıs'ta o meydandan nasıl çıktığımızı uzun anlatmayayım size. Sadece şunu hatırlıyorum. Babam hep bana diyordu ki seni eve götüreceğim. Ben diyordu eğer seni eve götürmezsem annene hesap veririm. Yani bugünleri hiç unutamıyorum. Ben de çok derin izler bıraktı ve o açıdan da tabii tüm yaşam yolumu belirledi.
Belli, belli. Şu anda bile hakikaten.
O yolda gidiyorum.
CEYHUN, niçin AK Parti'yi seçtiği sorusuna şu sözlerle yanıt verdi.
Gitmeliydim. Bu öyküye sahip sosyal demokrat çizgide bir Alman sosyal demokrasi bizzat Gerhard Schröder'in yanında öğrenmiş, Alman sosyal demokratların yanında okuluna gitmiş biri olarak başka gidebileceğim bir yer görmüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü burada da AK Parti'de sosyal politikaların, sağlık politikası ve benzeri politikaların doğru yapıldığını görüyorum.
Hı hı.
Kıbrıs konusunda çözüm, analar ağlamasın konularında, yani bizim sosyal demokrat politikalarımızda benzer politikaların gündeme getirildiği tek parti Türkiye'de AK Parti.
Evet.
CHP olsaydı oraya giderdim. Ama öyle bir durum, CHP sosyal demokrat olmadığı için orada değil tabii.
Görüşlerinize yakın bulduğunuz.